Borcum olsun. Dağhan. Ne zaman konuşacağız ya? Sormayacak mısın bana hiçbir şey?
Efendim anne.
Oğlum iyi misin?
İyiyim anne, niye iyi olmayayım?
Gürkan geldi kapıya da. Ee, sabah sabah kapıya gelince ben bir işkillendim. O kadar samimi değilsiniz diye biliyorum.
Ne oldu? Niye gelmiş?
Sen ondan bir yardım istemişsin ya. Onunla ilgiliymiş.
Ha, anladım.
Gelecek misin bu akşam?
Geleceğim anne, geleceğim. Şu işleri bir halledeyim, geleceğim.
Oğlum senin bu işim işim dediğin Samet'in işi gibi değil inşallah. Bak öldü gitti çocuk zavallı. Yani ben bu tansiyon haplarını dörder beşer alıyorum, artık kâr etmiyor yani. Kalbim pırpır Dağhan.
Yok anne, endişelenme sen, öyle işler değil. Tamam, sıkıntı yok. Konuşuruz sonra.
Tamam oğlum, tamam.
Fatma annem nasıl, iyi mi?
Nerede kalıyorsun sen? Annen nerede oturuyor?
Evi kapattık, bizimle yaşıyordu. O ismini anlamadığım şahsın evinde. Manisa'ya gitti şimdi akrabanın düğünü için.
Bizim eve götüremem seni. Gürkan kapıya dayanmış bile. Büyük ihtimalle o herifle düşüp kalktığını öğrendi.
Ne diyorsun be sen, doğru düzgün konuş. Terbiyesizlik yapma.
Tabii seni duyunca aklına ben gelmişimdir hemen.
Sana diyorum ki benim polisle bir derdim yok. Gidip anlatayım işte her şeyi.
Derdimiz polis değil zaten. İfşa olursun. Videonun peşindeki adam soruşturmayı takip ediyordur illaki. İsmini söylesen sıkıntı, söylemezsen sıkıntı. Bu sefer de söyleme diye susturmaya çalışacaklar.
Abartıyorsun bence biraz.
Abartıyorum. Dün gece dört kişi öldü kızım. Birini ben öldürdüm. Niye? Çünkü senin o aşağılık, o şantajcı, o şerefsiz, o namussuz...
Tamam, haklısın. Teşekkür ederim hayatımı kurtardığın için. Sana daha fazla yük olmak istemiyorum. Ben otelde bir yerde kalırım.
Otel olmaz. Mahalleye götüreceğim seni. Kime emanet edeceğimi biliyorum.
Fikriye ablacığım.
Aydan! Ay benim güzellerim gelmiş. Ay, ay çok özlemişim. Kız, kız hadi biliyorum annen hayırsızdır da sen de mi hayırsız çıktın? Fikriye ablanı neden aramadın? Merak içinde bıraktın beni. Gel sıra sende. Gel. İzne mi geldin? Hoş geldin.
Fikriye abla.
Hı.
İyi gördüm seni.
Ben de seni iyi gördüm çok şükür. Barıştınız değil mi? Ay biliyordum zaten. Mahallede herkes biliyordu. Dağhan Aydan'ı sevdiceği, Aydan da Dağhan'ı sevdiceği. Bakın sevgili demiyorum, sevdicek diyorum. Niye sevdicek diyorum? İki insan sevdicek oldu mu onlar ömür boyu ayrılmazlar. Dünyanın neresinde olurlarsa olsunlar sevdicekler, birbirlerinden ayrılamazlar.
Fikriye abla. İçeri girebilir miyiz?
Aa, Ah heyecandan tabii çocuklar geçsenize içeri. Çok heyecanlandım ondan. Kız bu, bu terlikler ne ayol? Aa, sevdicekler gelmiş. Gelin gelin. Ay şuraları bir toplayayım. Çok dağılmışım da. Ay canım benim. Oturun oturun.
Efendim Rüzgar.
Aa Rüzgar mı? Gelsin gelsin, onu da çok özledim.
Abi, abi müsait miydin? Şey,
Ne oldu, iyi misin sen? Neredesin?
abi iyiyim iyiyim de emniyetteyim şimdi. Ee, müsait olursan beni almaya gelir misin diyecektim. Yok yok önemli bir şey değil ya. Ya dün bir bar çıkışı kavga oldu. Araya kaynadım ben de zaten ne olduğunu anlamadan aldılar. Ee, e, tamam. Sağ ol.
Kusura bakma Fikriye abla, benim çıkmam lazım.
Aa.
Sana emanet Aydan. Anlatır ne olduğunu.
Rüzgar'a bir şey mi olmuş?
Ben gelene kadar dışarı çıkmıyorsun.
Bakarız.
Bakarız makarız yok. Çıkmayacaksın dışarı diyorum.
Bak Dağhan benimle böyle inatlaşma. Sonra neler olduğunu çok iyi biliyorsun. Hala devam ediyorsun ya. İlla senin istediğin olacak.
Sen de katır gibi inatçısın. Bir kere sözümü dinlesen ölür müsün?
Ölürüm evet. Sana ne ayrıca?
Ay çocuklar bir, bir dakika bir sakin olun. Ne oluyorsunuz?
Fikriye abla, ben tekrar gelene kadar dışarı çıkmayacak. Gerekiyorsa bağla bunu.
Yok artık. Oldu canım. Başka derdin var mı senin? Dağhan baksana bana sen.
Dur Aydan bir dur, sakin ol yavrum. Gel oturalım. Gel anlat bana bir ne oluyor?
Hayret bir şey ya. Bir de bağla diyor.
Aa, yavrum ne oldu bu kadar sinirlisin? Evet seni dinliyorum.
Merhaba. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Rüzgar Yalçın için gelmiştim. Abisiyim de ben.
Daha. Hoş geldin.
Komiserim.
E aradım seni, açmadın.
Bir ara sessize almıştım. O ana denk geldi herhalde. Ne için aramıştın?
Bir iki dakika konuşalım mı seninle?
Olur. Ben Rüzgar için geldim benim birader.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Onun şimdi işlemleri yapılıyor. O esnada biz seninle bir konuşuruz, olmaz mı?
Olur, konuşalım.
Ne? Hadi gel. Buyur.
Eyvallah.
Ya kusura bakma, seni böyle sorgu odasına aldım ama rahat konuşalım istedim. En müsait yerde burasıydı.
Kusurluk bir durum yok Gürkan.
Eyvallah. Aydan'ı buldum. Ama bulduğum yer biraz canını sıkacak.
Nerede buldun?
Yani aslında kendini değil de kaldığı yeri bulduk. Bu bizim mahalleden Yüksel vardı ya.
Vardı.
Aydan onunla berabermiş.
Berabermiş derken?
Berabermiş işte oğlum. Anladın. Da işte onunla bitmiyor. Yüksel dün gece evinde öldürüldü. Ve muhtemelen Aydan da olay sırasında onunla berabermiş çünkü çantasıyla cep telefonunu bırakıp kaçmış. Belki de kaçırıldı. Bilmiyoruz. Neyse. Ormanlık arazide bir ceset daha var. Arabayla ezmişler. Yani senin anlayacağın Yüksel birilerinin ayağına basmış ama olay nedir tam bilmiyoruz. Zaten dosyayla da ben ilgilenmiyorum ama takip edeceğim. Hiç şaşırmadın.
Hangisine şaşıracağımı şaşırdım.
Doğru vallahi haklısın. Ne diyeyim? Acayip acayip işler oluyor etrafımızda. Mahalleden iki arkadaşımız arka arkaya öldürülüyor. Biri senin en yakın arkadaşın. E diğeri sen askerdeyken kız arkadaşınla beraber olmuş. Yanlış anlama da senle Aydan'ın arasındaki aşkı bildiğimden aklıma ilk sen geldin. Dedim bu intikam.
Yanlış anlayacak bir şey yok Gürkan. İstediğini sorabilirsin. Yüksel'i ben vurmadım.
Vuruldu demedim ki.
Doğru. Kılıçla da öldürülmüş olabilir. on beşinci yüzyılda yaşıyoruz ya.
Olay yerinde iki ceset daha var. Muhtemelen onlardan biri vurdu Yüksel'i. Balistikten gelen raporu bekleyeceğiz de. <clears throat> İşte bu ormanlık arazide ölen adamda bir muamma var. Samet'in olayında da bir muamma vardı. E baktığın zaman iki olay da bir şekilde seninle bağlantılı.
Muammaları sen çözersin Gürkan. Sana güveniyorum.
Çözeceğim. Çözeceğim de işte bizim bu olaydaki kilit nokta Aydan. Onu bulmamız lazım. Belki de hayatı tehlikede. İşte ben de sana şey diyecektim. Aydan bir şekilde sana ulaşırsa mutlaka beni ara. Olur mu? Aradım yoksa?
Bu anlattıklarından sonra onunla işim olmaz Gürkan.
Oğlum hiç rol yapamıyorsun lan. Artık uzatma. Yol yakınken itiraf et. Belki yardım ederim sana.
Anlatacak bir şey yok.
Ya yalan söyleme işte oğlum. Samet'in yanındaki sendin. Seni tanıyorum oğlum. Sen en yakın arkadaşını kavgaya yalnız başına göndermezsin. Sen öldürdün Zafer'in kardeşini.
Tutukla o zaman beni Gürkan. Savcılığa gönder.
Niye? Neden daha? Sen iyi bir askersin. Vatanın için bir sürü şey yapmışsın. Üç gün için buraya gelip bu işlere mi bulaştın? Para için mi yaptın sen bunu? Ne? Niye gülüyorsun?
Beceremiyorsun. Beceremiyorsun. Sen iyi bir polissin Gürkan. Kötü polis olmaz senden. Yanına birini al.
Yakalayacağım seni.
Bana bu kinin nereden geliyor Gürkan? Ha? Çocukken top oynadığımızda seni kaleye geçirdik diye mi?
Kin değil ki bu. Suçlu olduğunu bildiğim biri dışarıda serbest dolaşırken ben rahat edemem.
Saygı duyuyorum. Ama gerçek bir suçlaman yoksa gideyim mi ben?
Tabii. Ha bu arada şu kardeşini öldürdüğün adam var ya, Zafer. Uyandı. Şeyden söylüyorum. Adam seni ele vermediğine göre seninle alakalı başka planları var demek ki. Ama hiç korkma. Dosyası bayağı kabarık. Üç ayrı suçtan aranıyor. Bir beş altı yıl dışarı çıkmaz.
İyi bari. Şşş. Kiminle kavga ettin sen?
Hiç kimseyle.
Parmağını kıran herifler mi?
Abi, o adamlar yok artık hayatımızda ya. Ayrıca onlar bir daha bana bir şey yapamaz. Sayende.
Bunda da bir şey yok yani. Abartılacak da bir şey yok.
Sen anlat bakayım ne işlere bulaştın?
Abi ya bunları sonra konuşalım mı? O kadar uykum var ki sadece evime gidip uyumak istiyorum. Sadece.
Hay hay eve gidiyoruz.
Ha süper.
Annemlere.
Hayır hayır ben kendi evime gidiyorum.
Hayır oğlum bize gidiyoruz.
Abi hayır bana bunu yapma. Bana bunu yapma tamam mı? Babam almaz ayrıca içeri beni.
Alır alır gel sen.
Abim babamla büyük kavga ettik biz. Bilmediğin şeyler var. O okula ayrı kızdı, arkadaşlarıma ayrı kızdı, çıktığım eve ayrı kızdı. Ben ne diye bu mevzular tekrar yaşansın diye yani. Hiç çekemem.
Rüzgar mevzular gerekirse tekrar açılır.
E niye gereksin?
Biz bir aileyiz oğlum, böyle ayrı gayrı olur mu? Oturacağız konuşacağız.
Böyle olmuyor o işler bence ama.
Nasıl oluyor o işler?
Abi iki yıldır yok. Aman!
Ee, ee.
Yani bir anda çıkıveriyorsun ortaya diyorsun oturacağız konuşacağız falan. Sana samimi geliyor mu ya bunlar? Bana gelmiyor. Kusura bakma.
Rüzgar. Tamam haklısın. Bazı laflar boş geliyor. Olabilir. Ben kardeşimi özledim oğlum. Ben kardeşimle aynı çatı altında olmayı özledim lan. Seninle karşılıklı yataklarda uyumayı özledim oğlum. Ulan senin horlamanı bile özledim ben lan. Ki sen horlamanın kitabını yazmış adamsın. Hadi. Annem kahvaltı hazırlar. Yumurtalı ekmek, bal reçel. Hı?
Ben de seni özledim abi. Çok özledim hem de. Ama horladığım büyük yalan. İftiranın daniskası.
Hadi lan.
Kitabını yazmışım ha.
Yürü.
Dağhan'ım.
Annem.
Annem.
Ay ben bir oğlumu beklerken iki oğlum birden de mi gelmiş benim?
Anam.
Canım benim. Canım, canım, canım. Sen nerelerdesin ha? Ne yaptın elini annem?
Bir şey yok anne ya. Basket oynarken top geldi. Vallahi bir şey yok.
Gel annem sen.
Ne yapacaksın işte?
Ah kıyamam ben sana. Oy güzel oğlum benim. Ne olmuş bunun ellerine böyle? Oy yavrum benim. Daha? Sen ne yaptın annem? Gürkan niye gelmiş kapıya? Bir şey mi olmuş?
Aydan'ı bulması için yardım istemiştim.
Heh.
Onu konuşmaya gelmiş.
Bulmuş mu?
Yok. Bulamamış.
Heh, bakayım şuna bir daha.
Hoş geldin baba. Elini öp.
Hı?
Elini öp.
Öpeyim baba.
Eline ne oldu senin?
Bir şey yok ya, kapıya sıkıştırdım. O yani.
Öyledir kesin. Kapıyı çarpıp gitmeyi seviyorsun ya.
Baba kazık kadar adam oldum. Sadece ayrı eve çıkmak istedim. Olay haline getiren sensin.
Öyle. Bütün suç bende. İyi bir baba olamadım. Kimseyi memnun edemedim.
Olur mu öyle şey baba? Ben de seni çok üzdüm. Rüzgar da yaptığı hatanın farkında zaten. Konuşup çözeceğiz.
Bu konuşma işine çok güveniyorsun abi ama.
Sus lan.
Susacağız mı, konuşacağız mı?
Aç mısınız siz? Kahvaltı hazırlayayım mı size? Yumurtalı ekmek yapayım mı size?
Hah. Sorulur mu hiç annem? Çayda demler misin?
Demlerim tabii.
Baba. E kalsaydın sen de birlikte ederdik kahvaltıyı.
Ben yaptım kahvaltımı.
Baba. Ben artık burada kalabilir miyim? Otel biraz tuzlu oluyor da.
Nasıl istiyorsan öyle yap. Beni ilgilendirmiyor.
E ben size hadi güzel şöyle temiz mis gibi çarşaflar çıkarayım yüklükten. Güzel yataklarınızı yapıyorum. Canlarıma.
Ya annem çarşaf mı yiyeceğiz? Yumurtalı ekmek. Hadi.
Kafa gitti benim. Hadi hadi açsınız tabii, gelin yardım edin o zaman.
Hadi.
Hadi gelin peşimden.
Ben bir şu üstümü değiştireyim. Geliyorum hemen.
İşte çıktı. Hadi bakalım.
Al bir tane daha.
Olay bu ya. Ama sen bunları nasıl yapıyorsun Allah aşkına? Alt tarafı bir yumurtalı ekmek değil mi? Ben de geçen denedim ve bulaşık süngerine benzedi daha çok. O ekmeklerle tencere tava temizliyoruz yani öyle düşün.
Oğlum anneeli diye bir şey var lan.
Harbiden var.
E ayrı eve çıkacağım diye tutturmasaydın sen de. İnsan evlenince ayrı eve çıkar benim bildiğim.
Üç.
Şu an ne alakası var ayrı evin çok merak ettim.
İşte gitmeseydin diyorum. O zaman sünger yemek zorunda kalmazdın.
Vallahi o kadar mutluyum ki hiç cevap veremeyeceğim şu anda.
Oğlum yavaş lan boğulacaksın. Kovalayan mı var?
Hmm. Yavaşlayayım da löp löp at değil mi ekmekleri? Hı?
Şöyle yapalım. Kardeş payı yapacağız. İki, dört, altı. Bir, iki, üç.
Hop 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 hop.
Dört bana iki.
Nasıl pay bu ya?
Öyle. Annem.
Neyse. Keşke kardeşiniz de burada olsaydı.
Merak etme sen. Bulacağım onu da. Şu başımdaki işleri bir halledeyim. Kamur da oturacak bu masaya. Babam da oturacak. Merak etme.
İnşallah.
Abicim, canım benim. Sen giderken çok tuttum kendimi ağlamayayım diye ama... Kusura bakma, askerin arkasından öyle ağlanmazmış. Aklı kalırmış. E ben de öyle beni salya sümük hatırlama diye sana bu videoyu çekeyim dedim. Bak şimdi ne güzel gülüyorum. Çok tatlıyım değil mi?
Canım abim benim. Sen hiç merak etme. Buralar hep bana emanet. Zaten ben senden bütün taktikleri öğrendim. Rüzgar'ın kulağını çekeceğim düzenli aralıklarla. Annemle babam kapışırsa her ikisine de ayrı ayrı sen haklısın diyeceğim. Sen yani burayı bıraktığın gibi bulacaksın, merak etme. Sen, sen sadece sağ salim gelmeye bak, tamam mı? Olur mu? Seni çok seviyorum.